Ee, bir vatandaşın biri yine bu televizyonlarda program yapanlar, vatandaşların bu işle alakası olmayanlar aslında. Ama e, tabii e, çıkıp orada vatandaşlara söz e, cezbedip e, onların efendim işlemlerinizi yaparız diyenler var. Şöyle diyorlar. Size şöyle yardımcı oluyorum. Dilekçeleri hazırlayıp imza atmanız için size posta ile gönderiyorum. Sizler de imzalayıp bana gönderiyorsunuz. Ben de ilgili kanun maddelerini ekleyerek T R'ye ilgili kurumlara taahhütlü gönderiyorum. Size de cevap geliyor. Bu işlem için kişi başı yüz elli eurodur. Düşünürseniz geri dönüş yaparsınız. Bu nedir ya? Evet.
Bunu ben anlatayım isterseniz. Ee, e, bunu kim yapıyor bilmiyorum ama e, ben size e, yazıyı gönderiyorum.
Bir anlatın bunu ya. Evet.
Altına ad- adınızı, adresinizi yazıyorsunuz.
Evet.
E, yaptığım iş nasıl olsa çöp. Böyle bir iş yok çünkü.
Evet.
Sizin bana gönderiyorsunuz. Ben sizin adınıza postaya veriyorum. Yani ne? E, nasıl olsa bir şey çıkmayacak. Ola ki e, yarın bir gün e, sizin yaptığınız bu iş nedeniyle benim yurt dışı adresim, yurt dışı işlemlerim açığa çıktı ve ben başım bu nedenle belaya girdi dediğinde altında vatandaşın kendi imzası olacak.
Evet.
Vatandaş kendi başına yapmış gibi ben yapmadım ki ile karşı karşıya kalacak. Siz yazdınız, siz gönderdiniz, sizin imzanız var.
Evet.
Sizin kimlik fotokopiniz var. Kimlik fotokopisini de veriyorlarsa şahane. Çünkü bu kişi büyük bir ihtimalle, yani bunu yapacak kişilerin asla avukat olduğunu düşünmüyorum. Asla hukuklu bir bağlantıları olduğunu düşünmüyorum. Çünkü böyle bir şeyi yapacak avukat herhalde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin herhangi bir yerinde yoktur.
Evet.
Sen imzala ben vereyim.
Evet.
Sana bir tane yazı gönderiyorum. Altına ne ekleyecekmiş? İmzanın altına bir şey eklenmez ki.
<laughs>
Yani bu, bu e, şakadır bu. İmza attınız. Altına da e, yani ne istiyorsan bana şunu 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 yap diye bir dilekçe yazdınız.
Evet.
Bu imzanın üstünde olması gerekiyor. O zaman imzanın altında boşluk varsa oraya da canın istediği her şeyi yazabilir.
Evet. Değil mi ya?
Yani bir boşluk var. İmzayı boşluğun altına at. Şurayı ben tekrar dolduracağımsa orayı ben tekrar dolduracağım.
Hı.
Her anlama gelebilir.
Evet.
Ee, ben sana bunu gönderiyorum, sen gönder, tekrar ben göndereyim. Ya mantığı ne? Ben bir şeyi göndereceksem, imzamı attıysam artık bunu kimseye teslim etmem ki.
Yani.
Eğer o kişi avukatım değilse, o kişi vekilim değilse, o kişiyle aramdaki hukuki ilişkiyi ispatlayacak herhangi bir belge yoksa, çünkü yarın bir gün altına başka bir şey yaptı.
Hı hı.
Ee, ben o zaman ne yapacağım? İmzayı ben atmışım, altı da doldurulmuş. Bu beyana
Ha bir de para verdim. Bir de bir de para verdim yani bütün işlemleri yap diye.
İnanın o yüz elli bin lira, yüz elli euro hiçbir şey.